Gaziantep Ticaret Odası Güzel Sanatlar Lisesi, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, Onat Kutlar sahnesinde anlamlı bir etkinliğe imza attı. Müzik öğretmeni Mustafa Karadağlı'nın şefliğinde gerçekleşen Türk Halk Müziği konseri sanatseverlerden büyük beğeni topladı. Öğrenciler ve öğretmenlerin birlikte sahne aldığı konser, halk müziğinin sevilen eserleriyle izleyicilere unutulmaz bir gece yaşattı. Programa Şahinbey İlçe Milli Eğitim Müdürü Eyüp Güneş'le şube müdürleri de katılarak geceye onur verdi. Velilerin de yoğun ilgi gösterdiği etkinlikte salonu dolduran izleyiciler eserleri coşkuyla dinledi. Gaziantep Ticaret Odası Güzel Sanatlar Lisesi Okul Müdürü Bahiyettin Has, etkinlikte yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Ticaret Odası Güzel Sanatlar Lisesi'nin kuruluşunun yirminci yılında yirminci konseri yapıyoruz. Bu konserde emeği geçen şefimiz Mustafa Karadağlı, değerli müzik öğretmenlerim ve çok kıymetli öğrencilerime çok çok teşekkür ediyorum.
Bugün burada kökleri bin yıllara uzanan Anadolu'nun ruhunu yansıtan Türk halk müziğinin eşsiz melodileriyle buluşmak üzere toplandık.